Üç hacı adayı Edirne'de törenle karşılandı. İspanya'dan at sırtında kutsal topraklara gitmek için yola çıkan üç hacı adayı Edirne'de karşılandı.
Sana gelsinler, ulaşsınlar buyuruyorsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Endülüs'ten kutsal topraklara gitmek üzere, hac farizasını ifa etmek üzere yola çıkan bu kardeşlerimizin yolculuğunu hayırlı eyle Ya Rabbi.
Kardeşlerimiz bugün e, hac yolculuğu için e, ilimizi teşrif etmiş oldular. E, grubun lideri Profesör Abdullah Hernandez, İspanyol asıllı bir Müslümandır. E, ilginç de bir hikayesi e, var. O, onu size inşallah takdim ederiz. E, bu hikayeye göre Hernandez e, eğer bir sınavda başarılı olursa Müslüman olacağını taahhüt eder Allah'a. E, sınavı başarınca e, Müslüman olur. Daha sonra yine profesörlük sürecini tamamlarsa, başarıyla tamamlarsa e, o süreçten sonra da e, atla tıpkı atalarının eski Endülüslerin yaptığı gibi o güzergahı tarif, e, e, takip ederek e, atla hac yolculuğuna çıkmaya niyet eder. E, o da gerçekleşince e, yola çıkarlar ve dört aydır ekip e, yolda e, bugün itibarıyla e, ülkemize giriş yapmış e, oldular.
Because I had a promise, a promise to Allah subhanahu wa ta'ala thirty-five years ago.
Because e, Allah Celle Celaluhu'ya ben otuz beş sene önce bir sözüm vardı bununla ilgili.
It's a very long travel, eh, many difficult, but we have the Allah protection uh, to here. To here.
Ve e, çok uzun bir yolculuktur. E, bunlar bazı sıkıntıları var. Fakat e, Allah'ın yardımı bizlerle beraberdir.
Thank you very much. Thank you very much.